Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi üçüncü videomuzda bugün Routh Hurwitz kararlılık kriterine bakalım. Teorisini anlatmaya gerek duymuyorum. Birazcık kafa karıştırıcı olmasın diye ben direkt örnekler üzerinden gitmeye çalışayım. Şuraya ben direkt bir önce Routh Hurwitz yazayım. Yine biraz açık görünüyor ama Routh Hurwitz. Tamam. Şimdi mesela benim elimde bir tane polinom var. O da şu olsun. Ps eşittir S üzeri 4 artı 2S küp artı 3S kare artı 4S artı 5. Bu sıfıra eşitlenecek biliyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken şey bunun köklerini bulmak. Tabii şu an elimizde bir MATLAB olsa bunu zaten kolayca yaparız. Herhangi bir sıkıntı olmaz ama elimizde MATLAB yok şu anda. O yüzden bunu bu Routh Hurwitz yöntemini kullanarak gidelim. Şimdi burada en büyük derece hangisidir? S üzeri 4. Ben burada bir tablo oluşturacağım. S üzeri 4, S üzeri küp, S küp, S kare, S1 ve S üzeri 0. S üzeri 4'ün katsayısından başlayarak 1'e atlayarak katsayıları yerine yerleştireceğim. Şöyle bir çizgi çizeyim buraya önce. Bunun katsayısı 1. Bir atladım. Bunun katsayısı 3. Bir atladım. Bunun katsayısı 5. Şimdi geldim küpten başlayarak aynısını yapacağım. Küpün katsayısı 2. Bir atladım. 4S'in katsayısı 4. Ondan sonra tekrar bir katsayı olmadığı için buraya ben 0 yazacağım. Peki şimdi burada yapacağımız işlem nedir? Olay şu. Şuradaki değeri ben bulacağım. Buradaki değer, ben buna A diyeyim. A eşittir. Şurada bir çarpım gerçekleştireceğim. Bu ikisinin çarpımı, bu determinanta benzer bir şey. Eksi bu ikisinin çarpımı bölü bu değer. Yani A eşittir 2 çarpı 3 eksi 4 çarpı 1 bölü 2. Ne oldu bu? 6 eksi 4 2. 2 2'ye böl 1. Ben şimdi buraya 1 yazacağım. A'yı buldum. Şu B'ye bakalım. B de aynı şekilde Bununla bunun çarpımı eksi bununla bunun çarpımı yine bölü 2. Tamam. Bakalım şimdi ona. Neydi? 2 ile 5. 2 çarpı 5 eksi 1 çarpı 0 bölü 2. O da eşittir. Ne olur? 5. Buraya ben 5 yazabilirim. Tamam, burası artık yok. Şimdi geldik şuraya. Ben buraya da C diyeyim. C eşittir. Artık alt kattayız. Bu ikisinin çarpımı eksi bu ikisinin çarpımı bölü bu 1. Yani 1 çarpı 4 eksi 2 çarpı 5 bölü 1. Ne oldu burada? 4 eksi 10 bölü 1 yani eksi 6. Buraya eksi 6 yazayım. Tamam, şuradaki üçgen oluşturduğumuz zaman bakın 3 terim vardı, 2 terim var kaldı, bir terim var. Artık şu da en son elimizde kalan şu değer. 5. Onun için yeniden bir hesap yapmaya gerek yok ki zaten dikkat ederseniz eksi 6 çarpı 5 eksi şuraya 0 yazarsak eğer 0 bölü eksi 6 dersek buraya 5 otomatik olarak gelir. Tamamdır. Peki şimdi burada ben neyi kontrol edeceğim? Sonuç olarak benim tablomda şu işaretler çıktı. Yani şu sayılar 1, 2, 1, eksi 6 ve 5 çıktı değil mi? Buradaki işaret değişimi kadar benim köküm sağ yarı düzende. Yani kararsız bölgede. Bakalım. Buradan buraya işaret değişimi var mı? Yok. İkisi de pozitif. Buradan buraya var mı? Yok. Buradan buraya işaret değişimi var. Yani birden eksi 6 olmuş. Burada bir tane kök var. Eksi 6'dan 5'e var mı? Var. Bir tane daha var. Bir kök daha burada var. Yani burada şunu diyebilirim. 2 kök kararsız bölgede. Evet, Routh Hurwitz arkadaşlar bunun gibi. Şimdi ufak bir uygulama daha yapalım isterseniz hemen. Başka bir soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi onu da şöyle yazalım. PS eşittir. Şu an görülüyor mu bakayım bir görülüyormuş. S üzeri 4 2s küp artı s kare artı 4s artı 2. Burada hemen tabloyu oluşturalım. S üzeri 4, S üzeri 3, S üzeri 2, S üzeri 1, S üzeri 0. Şimdi katsayıları yerleştireceğiz. S üzeri 4, 1, S üzeri 2, 1 ve 2 var. S üzeri 3, 2 var. S üzeri 1, şu 4 var. Bu da 0. Şimdi şuraya A diyeyim. A eşittir 2 çarpı 1 eksi 1 çarpı 4. 2 çarpı 1 eksi 1 çarpı 4 bölü 2. Yani ne oldu bu? 2 eksi 4 eksi 2. Eksi 2 bölü 2 eksi 1 oldu. Eksi 1. Buraya eksi 1 yazayım. Zaten gördüğünüz gibi şu anda burası eksi 1 olduğu için direkt bu sisteme ben kararsız diyebilirim. B'ye bakalım. 2 çarpı 2 eksi 1 çarpı 0 bölü 2. 2 kere 2 4. 2'ye böl 2. Şuna bakalım C'ye. C eşittir. Eksi 1 çarpı 4 eksi 2 çarpı 2 bölü eksi 1. Yani eksi 1 çarpı 4 eksi 4 eksi 4 daha eksi 8 bölü eksi 1'den eşittir. Bu 8. Peki başka bir şey kaldı mı? Şu 2'yi direkt buraya alacağım. Tamam. Şimdi burada nasıl bir yorumda bulunabiliriz? Şuradan şuraya bir işaret değişim var. Bir de buradan buraya bir işaret değişim var. İki kökü bunun kararsız bölgede. Evet, şimdi arkadaşlar Routh Hurwitz kısaca bu kadar. Bence bugünlük bu kadar video yeter. Bir sonraki videomuzda ben yine bu Routh Hurwitz'in bazı özel durumları var. Onlardan bahsedeyim. Yani şurada işte sıfır olması durumunda ne yapacağız? Ya da bir sıradaki bütün elemanların sıfır olması durumunda nasıl yol izleyeceğiz? Onu inceleyen bazı özel durumlar var. Onları daha sonra ekleriz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.